Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Samsung Galaxy Tab S6 Lite kutu açılımını yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu açtık. Evet, görmüş olduğunuz gibi kutu içerisinde bir adet kalem, şu şekilde şarj cihazı kablosuyla beraber ve iğnesi, bakın şu şekilde iğne, SD kart için ve kullanım kitapçığı güzel bir şekilde paketlemişler. Evet, tabletimizde gök mavisi, dağ grisi ve gül kurusu olmak üzere 3 rengi mevcut arkadaşlar tabletimizin. Tercih sebebimiz kalemli olması nedeniyle EBA ve Zoom üzerinden canlı ders yapabilmemiz. Evet, güncel fiyatı arkadaşlar tabletimizin indirimli olarak 2200 TL idi. Biz aldıktan hemen bir gün sonra 2500 liraya çıktı. Tabletimizin şöyle kısaca özelliklerinden bahsedersek kütlesi 465 gram, hafızası 64 GB, 1024 GB'a kadar arttırılabilir hafızaya sahip. 4 GB RAM kapasitesi var. Ekran boyutu 10,4 inç, TFT ekran paneline sahip. İşletim sistemi ise Android 10 ve önde bir adet, arkada da bir adet olmak üzere de önlü arkalı kameraya sahip. Tabletimiz bu şekilde arkadaşlar. Gök mavisi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.